Merhaba, 11 Temmuz 2025 akşam saatlerinde Ay Kova burcuna geçiş yapıyor. Yeni ve alışılmadık olan her şeye duyulan çekim ve içgüdüsel bir gelişim ihtiyacı Kova burcundaki Ay'ı karakterize eder. Bu etki altında tepkiler duygusal olmaktan çok, entelektüel etkileşimler ise kişisel olmaktan daha çok gayri şahsidir. Bu sosyal toplantılar, grup idealleri ve geleceğe yönelik hedeflere ulaşmayı, beyin fırtınasını, yeni fikirleri ve ilerici değişiklikleri teşvik eden bir zamandır. Bir şeyler yapmak için yeni yöntemlere açıksınız ve gözünüzü geleceğe dikmiş durumdasınız. Kişisel özgürlük sizin için çok önemli olduğundan şu anda programlara bağlı kalmak zor olabilir. Kova burcundaki Ay genellikle alışılmadık veya radikal girişimleri, sosyal uğraşları, grup projelerini, yeni bir şey denemeyi, bir gruba katılmayı destekleyecektir. Ardından Ay Uranüs ile üçgen açı yapıyor. Ay Uranüs üçgen transiti çekingenliğinizi azaltarak duygularınızı daha açık bir şekilde ifade etmenizi sağlar. Ayrıca size daha fazla özgürlük ve bağımsızlık sağlamak için de kısıtlamaları azaltır. Daha düşük çekingenlik ve daha az kısıtlamanın bileşimi de üzüntü ve kaosa neden olmadan özel hayatınıza olumlu değişim ve heyecan getirir. Bir şeylerin olmak üzere olduğuna dair bir seyirme veya beklenti hissi duyabilirsiniz. Sezgilerinize güvenin ve dürtüsel davranmaktan korkmayın. Bu özellikle buzları kırabileceğiniz ve birine çıkma teklif etme şansını yakalayabileceğiniz ilişkilerde bu şekildedir. Şans eseri karşılaşmalar mümkün ve sıra dışı insanlar ilginizi çekecek. Kendinizden farklı etnik veya kültürel kökenden gelen insanlarla tanışabilirsiniz. Kendinizi arkadaş canlısı ve açık fikirli hissedeceksiniz. Ancak uzun vadeli bir ilişki kurmak için daha istikrarlı ve destekleyici bir başka geçişe ihtiyacınız olacak. Heyecan duyma ihtiyacınızı eğlence arayarak giderebilirsiniz. Yeni bir şey denemek ya da ev ortamınızı veya rutininizi değiştirmek size fayda sağlayacaktır. Kötü alışkanlıklardan kurtulmak ve sıkıcı ya da sağlıksız ilişkileri terk etmek için mükemmel bir zaman. Karşınıza çıkan yeni fırsatlar konusunda esnek ve açık fikirli olun. Değişimi başlatmak için ideal bir zaman olsa da sabır, dayanıklılık veya kararlılık gerektiren herhangi bir şeyi tamamlamakta zorlanacaksınız diyorum. Güzel bir gün diliyorum. Sevgiler.